Mor Günlük YouTube kanalından videomu izleyen herkese selamlar. Bugünkü tarifimiz kıymalı kır pidesi. Evde pişirmemize rağmen tıpkı taş fırında pişmiş gibi fırıncıları kıskandıracak derecede güzel oluyor. Bu tarifimi de gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bu arada videomu izlerken sizlerden küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone olup bir de beğeni bırakırsanız çok sevinirim. Abone olmak tamamen ücretsizdir. Hazırsanız hadi buyurun başlayalım. Hamuru için yoğurma kabına 2,5 su bardağı ılık su, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 paket kuru maya ya da yarım paket yaş maya da olur. 1 tatlı kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı da sıvı yağ ilave edelim. Şöyle birazcık karıştıralım. Daha sonra içerisine kontrollü bir şekilde un ilavesi yapalım. 6,5 su bardağı kadar un kullanıyoruz. Tabii ki her unun su tutma kabiliyeti farklı olduğu için kontrollü bir şekilde ilave edelim. Çünkü kullandığınız unun kalitesine ve markasına göre daha az ya da daha çok un kullanabilirsiniz. Şöyle orta sertlikte bir hamur olana kadar yoğurmaya devam ediyorum. Böyle çok yumuşak bir hamur yapmıyoruz. Biraz toparladığım hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Tezgahın üzerinde de bir süre daha yoğurmaya devam ediyorum. Pürüzsüz bir hamur elde edene kadar yoğuruyoruz. Ben bu tarifimde 6,5 su bardağı un kullandım. Evet, hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Bakın kıvamını da görüyorsunuz. Böyle ele yapışan çok yumuşak bir hamur yapmadık. Yoğurma kabımın içerisine tekrar alıyorum. Üzerinde bir streç film ile örtelim ki hamurumuz hızlı bir şekilde mayalansın. Biz de bu arada iç harcımızı hazırlayalım. 5 tane orta boy patatesi haşladık. Uygun bir tavanın içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 2 tane orta boy kuru soğanı da yemeklik olarak doğrayarak yağda birazcık kavuralım. Şöyle soğanlarımız yumuşayana kadar kavuruyoruz. Patateslerimizi de bir ezici yardımıyla ezelim, hazırlayalım. Yeteri kadar kavrulan soğanların üzerine 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı da biber salçası ekliyorum. Ben karışık olarak kullanıyorum. İsterseniz siz sadece domates salçası ekleyip pul biber ilavesi de yapabilirsiniz. Şöyle biber salçası daha güzel renk verdiği için ikisini karıştırarak kullanıyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Üzerine 1 tatlı kaşığı karabiber. Karabiberi birazcık fazla ekliyorum çünkü patatesli iç harcına çok yakışıyor.
1 tatlı kaşığı kadar tuz ekledim ve ezdiğimiz patatesleri de üzerine ilave edelim. Şöyle patateslerle beraber güzelce bir karıştıralım. Ben bugün iç harcımı patatesle hazırlıyorum. Siz isterseniz ıspanaklı yapabilirsiniz. Kıymalı da çok güzel olur. Kıymasını kavurarak da hazırlayabilirsiniz. Her şekilde çok güzel olacaktır. Patateslerle beraber güzelce karıştırıyorum ve artık iç harcım hazırdır. Bir kenara alıyorum, soğumaya bırakalım. Biz iç harcını hazırlarken hamurumuz da güzelce mayalanmış. Hemen tezgahıma un serperek hamuru tezgahın üzerine çıkartıyorum. Ve tezgahın üzerinde hamurun havasını birazcık alıyoruz. Yani hamurumuzu şöyle bir toparlayalım ki içerisindeki o maya kokusu, maya tadı olmasın. Daha sonra hamuru önce iki eşit parçaya bölüyorum. Her böldüğüm parçayı da tekrar 8'e bölerek 8 tane mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Böyle çok kalın pideler yapmıyoruz arkadaşlar. Böyle incecik hamuruyla bol iç harçlı lezzetli pideler yapıyoruz bugün. Şöyle bezelerimi elimin içerisinde yuvarlayarak hazırlıyorum. Evet, bütün bezeleri bu şekilde hazırladım. Daha sonra un serptiğim bir tepsinin içerisine aralıklı olarak yerleştiriyorum. Sonuçta mayalı bir hamur birbirine yapışmasın. Üzerinde temiz bir poşet veya bir sofra beziyle örtelim ki hamurlarımız beklerken kurumasın. Kurursa açmakta zorlanırız. Ve ilk yaptığım bezeden açmaya başlıyorum. Eğer vaktiniz varsa 5 dakika kadar dinlendirin. Daha kolay açılır. Ama hemen yapmak istiyorsanız da ilk yaptığınız bezeden açmaya başlayabilirsiniz. Zaten diğer bezeleri yaparken ilk bezeniz dinlenmiş oluyor. Şöyle merdanemin ortasındaki boyutu kadar açıyorum. Yani 1,5 karış kadar açıyoruz. Öyle çok çok büyük hamurlar açmanıza gerek yok arkadaşlar. Zaten iç harcını koyduktan sonra da hamurlarımız daha da esneyecek, daha da büyüyecek. Öyle profesyonel bir hamur açmanıza gerek yok. Bu büyüklük gayet yeterlidir benim için. 5 tane bezeyi açarak hazırlıyorum. Çünkü bir tepsiye 5 tane pide sığıyor.
Şöyle hepsini tezgahın üzerine yerleştiriyorum. Ve hazırlamış olduğumuz patatesli iç harçtan içerisine 1,5 yemek kaşığı kadar koyuyorum ve kaşığın tersiyle yayalım. Tabii ki burada kullanacağınız miktar damak zevkinize göre değişebilir. Daha az bir patatesli iç harç koyabilirsiniz ya da daha çok da koyabilirsiniz. Şöyle kaşığın tersiyle kenarlarına çok fazla getirmeden ortasına doğru yayalım. Ve bir ucundan başlayarak iki ucunu ortada yapıştıralım. İç harcını koyduktan sonra hamurlarımız daha da esnekleşecektir. Şöyle diğer tarafına doğru bastıralım ki açılmasın. Evet, ilk pideye şeklini verdik. İlk kapalı pidemiz hazır. Bir tane daha hazırlayalım. Ortasında birleştirelim. Ve bir tarafına doğru bastırarak yapıştıralım. Gördüğünüz gibi yapımı işte bu kadar kolay ve pratik. Hatta iç harcına kaşarlı ve sucuklu olarak da yapabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli olacaktır. Hemen diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyorum. Ve fırın tepsimin içerisine yerleştiriyorum. İsterseniz fırın tepsisinin içerisini birazcık sıvı yağ ile yağlayabilirsiniz. Şöyle hamurlarımı esneterek fırın tepsisinin içerisine koyuyorum. Fırın tepsisine yerleştirirken de yapıştırdığımız bölüm altta kalacak şekilde fırın tepsisine uzun olarak yerleştiriyoruz. Bu şekilde bir tepsinin içerisine 5 tane pide sığıyor. Daha sonra bir yumurta sarısının içerisine 3 yemek kaşığı süt ilave ederek çırpalım ve hamurların üzerine sürelim. Son olarak üzerine birazcık da haşhaş tohumu serpelim. 230 derecede önceden ısıtılmış fırında yaklaşık 10 veya 12 dakikada güzelce kızaracaktır. Bakın pidelerimiz pişti. Gerçekten çok güzel oldular. Fırından çıkan pidelerinizin yumuşak olmasını istiyorsanız üzerine bir sofra bezi örtün. 5 dakika kadar bekletin. Yok eğer çıtır olsun istiyorsanız da bir ızgara telin üzerine çıkartarak daha çıtır kalmasını sağlayabilirsiniz. Bakın pidelerim yumuşacık ve çok güzel oldular.
İlk tepsideki pidelerimiz fırında pişerken ikinci tepsiyi hazırlayalım. Çıkartır çıkartmaz diğer pideleri de pişirebiliriz. Tıpkı taş fırında pişmiş gibi gözüküyor. O kadar iddialı ve güzel bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Fırıncıları kıskandıracak derecede lezzetli ve güzel pideler yaptık. Biliyorum bu tarifi paylaştığım için fırıncıları biraz kızdıracağız ama yapacak bir şey yok. Herkes böyle güzel pideleri yapabilsin istiyorum. Şimdi pideleri kesiyorum ve sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Yaptığımız pidelerin boyutları da öyle çok küçük değil arkadaşlar. Yani iki tane pide yetişkin bir insana yetebilecek boyutta. Şöyle gördüğünüz gibi bir pideyi 6'ya bölüyorum. İçine de bakın arkadaşlar, hem yumuşak hem çok lezzetli oldu. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma ücretsiz olarak abone olup küçücük bir beğeni ve yorum bırakırsanız çok sevinirim. Videomu da görmesini istediğiniz kişilere paylaşabilirsiniz. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun.